Dostlar merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün sizlere satanizmden bahsedeceğim. Hatırlarsanız bir önceki canlı yayında şeytandan bahsetmiştim ve bu konuya değineceğimi de söylemiştim. Özellikle de son günlerdeki korkunç cinayetler üzerine satanizm konusu yavaş yavaş konuşulur oldu. Bu konuyla ilgili çeşitli değerlendirmeler yapıldı. Hele hele cinayetin böyle bir eğilimle ilişkisi olduğuna dair bir takım tespitler yapılınca ben de sizlere satanizmin ne olduğunu kısaca anlatmak istedim. Kısa bir tarihsel bilgi vereceğim. Ondan sonra da satanizmin ne olduğunu anlatacağım ve son cinayetin bu konuyla ilgili olup olmadığına dair bir takım verileri sizlere paylaşmaya çalışacağım. Satanizm, şeytana tapan ideolojik ve marjinal bir grup olarak nitelendirilebilir ama bunun net bir tarifini yapabilmek veya tanımlamasını yapabilmek bir hayli zordur. Çünkü kendi içinde çok farklılıklar arz eden bir yapıdan söz ediyoruz. Bu anlayışın uzantıları ta Orta Çağ'a kadar gitmektedir. Nitekim de satanizm veya satanist gibi kavramların 16. yüzyıllardan itibaren karşımıza çıktığını görüyoruz. Ancak bu yüzyıllarda bu kavramların şeytana tapınma anlamında kullanılmadığını özellikle hatırlatayım. Aksine bu terim gerçek Hristiyanlıktan sapıtan ve şeytanın güdümüne giren veya ona hizmet eden heretik gibi düşünülebilen bir takım marjinal Hristiyan cemaatler için kullanılan bir kavram. Dolayısıyla satanist kavramı bir takım Hristiyan cemaatlerin birbirlerini suçlamak ve ötekileştirmek için kullandıkları bir kavram olarak karşımıza çıkmakta. Bugün konuşulan satanizmin tarihi ise oldukça yenidir ki 1960'lara kadar dayanır. Özellikle de ABD'de ateist bir şeytan kilisesinin kurulmasından sonra giderek örgütsel bir yapı kazandığını ve kendilerine göre bir takım ritüeller geliştirdiklerini görüyoruz ki bu kilisenin kurucusunun da Anton LaVey olduğunu ve onun tarafından kurulduğunu, satanizmle ilgili bir takım öğretilerin veya bu örgütün inançlarının onun görüşleri çerçevesinde şekillendiğini söylersek abartmış olmayız. Orta Çağ Avrupa'sında kimi Hristiyan ikonografilerinde şeytan ve şeytanlara mitolojik tanrıların özelliklerinin atfedildiğini görüyoruz. Buna karşılık Roma Kilisesi'nin de bunları sapkın olarak nitelediği ve bu tarz Hristiyan grupları ötekileştirmek amacıyla az önce söylediğim gibi onların şeytana tapındıklarını ileri sürdüklerini görüyoruz ve bu kavram bu şekilde kullanılıyor. Hatta kilise bu kişileri aşağılamak için ensest ilişkiye girdiklerini, bebekleri öldürdüklerini, yamyamlık yaptıklarını dile getirmiş ve bu tarz suçlamalarda bulunmuştur.
Bir takım Hristiyan cemaatlerde bazı kişilerin şeytanla anlaşma yapabileceği fikri doğmaya başlamıştır. Yavaş yavaş şeytanın güdümüne giren veya şeytanla ilişkili olan bir anlayışa doğru evrildiğine dair bir takım emarelerden söz edilebilir. Bu nedenle farklı anlayıştaki taraftarlar da birbirlerini şeytanla işbirliği yapmak anlamında suçlamışlar ve dolayısıyla satanist veya satanizm terimleri bu bağlamda kullanılmıştır. 15 ve 18. yüzyılları kapsayan Ortaçağ Avrupa'sında şeytana tapınma ya da şeytani cadılar fikri iyice benimsenmeye başlanıyor. Hatta kimi yorumlarda 30 bin ile 50 bin arasındaki kişinin satanik cadı olduğu kabul ediliyor veya bu şekilde suçlanıyorlar. Bunların idam edildiğine dair de bir takım örneklerden bahsedilmektedir. 18 ve 20. yüzyıla doğru satanizm daha da yüksek sesle dillendirilir oluyor. Özellikle de 1789 Fransız İhtilalinden sonra Roma Katolik Kilisesi'nin hegemonyası giderek azalınca Katolik Kilisesi kendisini korumaya alıyor ve kilisenin hegemonyası dışına çıkan grupları ve bu devrimi satanistler tarafından gerçekleştirilen bir devrim olarak niteliyor ve böylece onları satanizmle yaftalıyor. Hatta 20. yüzyıla doğru da satanizm genel olarak ahlaksız yaşam tarzı sürdüren kişileri tanımlamak için kullanılıyor. Bu şekilde süreç içerisinde yavaş yavaş evriliyor. Aşama aşama satanizmle ilgili bir takım yeni yaklaşımların veya yeni yorumların gündeme geldiğini görüyoruz. 20. yüzyılın başlarında yazılan kimi romanlarda satanik gruplarla mücadele eden bir takım kahramanlara yer veriliyor. Artık satanizm aynı zamanda romanların da konusu oluyor ve özellikle de 1960'lara ve 70'lere doğru bu tarz kitapların daha da arttığını görüyoruz. 1960'lardan sonra ise bazı satanist gruplar ortaya çıkmaya başlıyor. Muhtemelen bu kitapların da etkisiyle. Bunlar kendi aralarında toplanıp bir takım ayinler, ritüeller yapıyor. Ama henüz sistematik değildi. 1960'tan sonra muhtemelen yazılan kitapların da etkisiyle satanist gruplarda artma görülüyor. Bunlar kendi aralarında toplanıyorlar, çeşitli ayinler yapıyorlar ama henüz tam olarak yerleşik bir örgütsel yapı niteliğinde değillerdir. 90'lı yıllara gelindiği zaman özellikle de internetin hayatımıza girmesinden sonra hem ABD'de hem Avrupa hem de Doğu Avrupa'ya doğru yayılıyor ve giderek genişliyor. Nitekim 20. yüzyılın sonlarına doğru düzenlenen bir takım satanist ayinlerinde cinsel istismar, cinayetler ve yamyamlık yaptıkları gibi ya da kurbanları arasında çocukların da yer aldığı gibi bir takım iddialar dillendiriliyor ve yer yerde hukuki kovuşturmalara konu ediliyorlar.
Mesela 1980 yılında Kanadalı bir psikiyatrist Pazder hem eşi hem de hastası olan eşi Smith'in anılarını yayınlıyor. Smith anılarında çocukken ailesi tarafından bebeklerin kurban edildiğini ve kendisinin de satanik ayinlerde istismara uğradığını iddia etmiş. Kocası da onun bu hatıralarını yayınlamış. Yine 1983 yılında Kaliforniya'da anaokulu sahibi olan McCarthy, satanik ayinlerde ailesinin kendilerine emanet edilen çocuklara cinsel istismarda bulunduğunu iddia eden suçlamalar yapıyor. Dolayısıyla artık yavaş yavaş hukuki boyuta taşınıyor ve satanist gruplarla ilgili bu tarz iddialar, söylemler dillendiriliyor. Satanizm 1960'lardan sonra yayılmaya başladı dedik. Özellikle de satanizmin babası olarak bilinen ve az önce de ismi zikredilen Anton LaVey, Şeytan Kilisesi adında bir kilise kuruyor 1960'larda ve 1969'da da Şeytani İncil diye bir de kitap yayınlıyor. Bir bakıma tarikatın öğretisini belirleyen bir kitap ve burada LaVey'in öğretisinde hoşgörü, yaşamsal varoluş, hak edenlere nezaket gösterme, göze göz, maneviyat, koşulsuz sevgi gibi, eşitlik gibi, sürü zihniyeti gibi bir takım konuları işliyor ve bununla ilgili çeşitli öğretileri dile getiriyor ve kendisi de 1997'lerde ölünce de kilisenin başına kızı geçiyor. Bu artık satanizmin en önemli örgütsel yapısı niteliğindeki bir kurum. Konuşmamın girişinde satanizmin birçok alt kola ayrıldığını, dolayısıyla standart bir tanımlamasının yapılamayacağından söz etmiştim ve farklı yorumlardan bahsetmiştim. Ancak satanizm temelde teistik ve antiteistik satanizm olarak iki ana kola ayrılmıştır. Teistik satanistler şeytanı doğaüstü bir varlık olarak görüyorlar, ona hürmet ediyorlar, adeta ilah gibi görüp ona tapınıyorlar. Onların inandığı şeytan aklın, zevkin, bilimin, özgürlüğün ve isyanın tanrısıdır. O azapla korkutmaz, keder ve acı vermez. Onlara göre inançları aşktır, sevgidir, ne bileyim çılgınca şehvettir vesairedir ki Anton LaVey'in kitabında da bununla ilgili yorumların olduğunu belirtmiş olalım. Antiteist veya ateist satanistler ise şeytanı tıpkı insani özellikler taşıyan bir sembol olarak görmüşlerdir. Bunların yanında bir de kişisel satanizmden söz edilir. Bu kişisel satanizm bugünkü satanizmle daha çok benzerlikleri arz eder. Bunlar kötülük eğilimleri ve şeytana inanma fikrine yatkınlıkları nedeniyle kendilerini satanist olarak tanımlayan bireylerdir. Kişisel satanistler genelde suç işleyen gençler veya biraz da böyle içine kapanık, mental sıkıntısı olan bireyler arasında rağbet görmüş ve gizemli bir dünyaya açılmış. Özellikle de internetle beraber bu gibi topluluklar bir araya geliyorlar, kendi aralarında konuşuyorlar ve kendilerine göre bir takım ritüeller belirliyorlar.
Mesela 1980 ve 90'lara doğru bu eğilimdeki gençler bir araya geliyorlar. Çeşitli hayvanları kurban ediyorlar. Hatta bu kurbanları arasına insanların da girdiğini görüyoruz. Ayrıca kiliseleri ve mezarlıkları satanik ikonlarla süslüyorlar veya tahrip ediyorlar ve yavaş yavaş seslerini duyurmaya başlıyorlar. Mesela Richard Remizer adlı Amerikalı bir seri katil teist bir satanist olduğunu söylüyor ve gerçekleştirdiği her eylem mahalline de satanist ikonlar yerleştiriyor. Yargılandığı sırada duruşmasında da yaşa şeytan diye bağırıyor. Bunun yanında 1984 yılında Kara Çember Şövalyeleri kendi aralarından bir üyelerini öldürüyorlar ve bunu şeytana kurban ettiklerini söylüyorlar. Artık yavaş yavaş kurban ve ölüme doğru giden bir seyir izliyor ve medyada da yer alıyor veya bir takım cinayetlere konu oluyorlar. Bunlara ilaveten 1960 ve 70'lerde metal ve rock müzik grupları ortaya çıkıyor. Bunlar müzik çalışmalarında satanizm ve büyücülük imgelerini kullanıyorlar. Bu eğilim biraz daha gençler arasında yayılmaya başlıyor. 1970'lerde İngiltere'de heavy metal grubu çıkıyor ve şeytanı konu edinen şarkılar yapıyor. Daha sonradan black metal çıkıyor. Black metal mensupları kendilerini yaralamışlar ve bunu şeytana bağlılığın bir göstergesi olarak sunmuşlardır. Sonuçta net olarak çerçevesi çizilemese de satanizmde şeytan inancı ve şeytana tapınma başat belirleyici unsur olmuştur. Kendi içlerinde bir takım ayinler yapmışlar. Gençleri yanlarına çekebilmeyi başarmışlar. Romantik yorumlarla gençlerin aklını çelmişler ve olabildiğince marjinal bir grup olarak kalmışlardır. Buraya kadar az buçuk satanizmin tarihi ve gelişimiyle ilgili veya bunların öğretileriyle ilgili temel hususlara değindim. Gelelim son cinayetle ilgili iddialara. Malumunuz Semih Çelik diye birisi çıktı. 19 yaşında bir genç. İki tane kendisi gibi kendi yaşıtındaki genç kızları boğazladı ve öldürdü. Bu cinayete baktığınız zaman bunların arkasında da adeta şeytani ritüelleri akla getiren ve buraya kadar anlattığım bir takım cinayet örneklerini akla getiren bir cinayetle veya korkunç bir vahşetle karşı karşıya kalmış bulunuyoruz. Bu katil kurbanlarını öldürdükten sonra kendisi de intihar ediyor. Kan dondurucu sahnelere tanık olduk. Böyle bir vahşeti normal bir insanın yapması bir kere mümkün değil. Belli ki bunlar adeta hipnotize edilmiş bir konuma doğru sürüklenmiş gençler. Olayın ardından iki kızın da Semih'in sevgilisi olduğu, hatta surlarda doğradığı İkbal'e takıntılı olduğuna dair bir takım iddialar dile getirildi. Bu iddialarla ilişkili olarak Semih'in işlediği cinayetin insel eğilimli olabileceğine dair yorumlar yapıldı ki bu inselin ne olduğuna değineceğim. Diğer yandan katil Semih'in psikolojik sorunlarının olduğu, Sevdiği kız olan İkbal'e karşı takıntısının bulunduğu, 4-5 kez doktora gittiğine dair iddialar da vardır. Bunlar bir yana kurbanlarının ölümüne bakılırsa bu vahşet cinayetten öte daha çok bir ritüeli, bir ayini andıran görüntüdedir. Özellikle de satanist ayinlerindeki cinayetlere benzer bir takım karineler olduğunu söyleyebiliriz. Mesela kurbanların ikisi de boğazlanarak öldürülüyor. Özellikle İkbal'in ölüme giden serüveni çok çok daha dramatik. Görüntülere bakılırsa olay günü İkbal kendi isteğiyle katilin yanına gitmiş. Zaten çocukla öteden beri arkadaşlığının olduğunu görüyoruz. Anne göndermek istemiyor ama bir şekilde annesinden izin alıp arkadaşımla çay içeceğim diyor. Fakat Semih'le surlarda buluşmaya gidiyor. Nitekim bunun görüntülerini gördük. Takriben 2 saat kadar surlarda kalıyorlar ve malum olay gerçekleşiyor. İkbal'in surlara gidişiyle ilgili videoya bakılırsa ortada ne takıntı ne de kendisine karşı bir öfkenin olduğunu sezinleyebiliyorsunuz. Aksine kız katilin yanına kendi isteğiyle gidiyor. Üstelik ikisinin daha önceden beri arkadaş oldukları ve burası son derece önemli, birlikte şeytani tarikat ayinlerine katıldıklarına dair bir takım iddialar vardır. Nitekim bu gençlerin Florya'daki bir villada ayine katıldıklarına dair çeşitli iddialar dillendirildi. Bu tarikatın bir eşcinsel kadın tarafından kurulduğu gibi iddialara yer verildi. Mesela Mustafa Kılıç adlı bir gazeteci ilginç detaylar ve ilginç iddialar ortaya attı. Konuyla ilgili bir de video yayınladı. Emniyetten de edindiğini söylediği bilgilere göre İkbal sözü edilen Florya'daki şeytan ayinlerine sık sık katılıyormuş. Sevgilisi Semih'in de buraya gitmesini o sağlamışmış. Diğer yandan Semih'in bir süre kasapta çalıştığına dair bir bilgiden bahsedildi ki WhatsApp yazışmalarında onu kasaba gönderip de kesme konusunda maharet kazanmasını sağlayanın da yine İkbal olduğu iddiasını dillendirdi bu gazeteci. İkbal'in mesajlarında ikisinin birçok kez kedi kurban ettikleri anlaşılıyor. Bunun yanında İkbal'in katile gönderdiği bir mesajda ise kurban olmak istiyorum ama canımı çok yakmadan öldür diye ifadelerin yer aldığından bahsetti bu gazeteci. Bunlar son derece dikkat çekici ve tüyler ürpertici bir takım iddialar. Şeytani tarikatın söylemlerinde de yoğun olarak kurban konusunun işlendiğini bu arada hatırlatalım. Kısaca buluşma öncesinde kızın kendi isteğiyle gittiği çok açık. Tabii bir şekilde tehdit edilmiş veya kandırılmış olma ihtimali de söz konusu. Genel görüntüye bakıldığı zaman herhangi bir tedirginlik yok ve kız kendi rızasıyla Semih'le buluşmaya gidiyor.
Diğer yandan İkbal'in ailesinin de kızlarının sözü edilen bu gizemli tarikata devam etmesi nedeniyle bundan rahatsız oldukları, haberdar oldukları, önlem aldıkları, hatta kızı okuldan alıp da açık liseye kaydettirdiklerine dair de bir takım iddialar vardır ki medyaya yansıyan açıklamalara göre ise güya Semih kıza takıntılı olduğu için aile bu nedenle alıyor. Aksine aile ayinlere katıldığı için bunu liseden alıyor, açık liseye veriyor. Keza diğer kurban Ayşegül'ün de yine aynı şekilde bu tarikata gittiğinden bahsediliyor. Sonuçta aile kızlarının durumunu biliyor. Hatta olay günü de muhtemelen anne bu nedenle çocuğu göndermek istemiyor ama dediğimiz gibi ikna ediyor ve gidiyor. Yine katilin annesinin bir takım ifadeleri medyaya yansıdı. O da kızın ailesini bilgilendirdiğini, kızlarını oğlundan koparmalarını istediğinden söz ediyor. Belli ki kızın delikanlıyla ilişkisi var ve anne çocuğunun kızdan kopmasını istiyor. Çünkü biraz da sorunlu bir çocuk. Bunun bilgilendirmesini de yapıyor. Görülüyor ki kız ile katil arasında sıcak bir ilişki var ve birbirlerine yakınlık hissediyorlar. Neticede gerek gazetecinin iddiaları gerekse her iki tarafın ailesinden yansıyanlar bunlar. Buraya kadar anlatılanlara ve olayın hikayesine bakılırsa aslında Semih'i satanist tarikata götüren İkbal'in kendisi. Muhtemelen ayinlerdeki telkinlerle kurban olma eğilimi doğuyor. Çünkü beyin yıkanıyor burada. Sonunda surlarda buluşuyorlar ve tasarladıkları cinayeti de gerçekleştiriyorlar. Özellikle surların seçilmiş olması da hayli manidar. Çünkü yüksek bir yer, başka bir taraftan görülmesi mümkün değil. Yaklaşık 2 saat içerisinde bu gençlerin orada ne yaşadıklarını bilmiyoruz. Ama sonunda anormal bir cinayet ve kan dondurucu bir sahneyle karşı karşıya kalmış bulunuyoruz. Daha önce belirttiğim üzere bu cinayetin satanist eğilimler taşıması kuvvetle muhtemel. Nitekim de katilin odasında satanistlerin kullandığı bir takım sembollere rastlanıyor. Kurbanı öldürdükten sonra kızı bu sembollere benzer bir şekle getiriyor ki tüyler ürpertici bir sahne. Bu detay olayın arkasında satanist bir eğilimin olduğunu veya böyle bir cinayetin ağırlık kazandığını gösteren en önemli karinelerden birisi. Semih'in de daha önce çekmiş olduğu bir videoda sevgilisine seslendiği, senin kalbini çıkarmak, gözlerini oymak diyor, devamını sen biliyorsun şeklinde manidar bir ifade kullanıyor. Demek ki daha öncesinden de aralarında bu tarz konuşmalar geçmiş ve muhtemelen bu eğilimler nedeniyle de anne oğlundan kızın ayrılmasını istiyor ya da kızın ailesi de kendine göre bir takım tedbirler alıyor.
Ve bu sözler son derece önemli. Neticede kızın bir şeyler bildiğini anlıyoruz. Yine Semih'in odasında satanist grupların kullandığı şeytanın mührü sembolünün bulunması da son derece manidar. Bu mührün gücün, bağımsızlığın ve isyanın sembolü olduğu ve Lucifer'i sembol ettiğine dair bir takım iddialar vardır ki sembolde iki de çengel bulunmaktadır. Bu sembollerin kurbanları yakalamayı ve gücü temsil ettiğine dair bir takım yorumlar vardır. Cinayetin işlendiği yerde de bu sembolün olması bu olayın hangi saikle işlendiği noktasında az buçuk fikir verir mahiyettedir. Neticede bu mühür gizil güçler ve şeytanla ilişkilendirilen çok özel bir semboldür ve satanist gruplar tarafından da anlam yüklenen bir ritüel olarak karşımıza çıkmaktadır. Diğer yandan bu sembolün yanında yer yer kutu kelimesinin yazılmış olduğunu görüyoruz. Nitekim cinayetin işlendiği surda da kutular sana hasta şeklinde bir gizemli yazı vardır. Bu kelimenin İngilizce'deki cut kelimesinden mülhem olduğu yorumları yapıldı. Cut kelimesinin de kesmek anlamına geldiğini hatırlatalım. Dolayısıyla da kutular sana hasta ibaresinin aslında kesenler, kesiciler sana hasta gibi bir anlama geldiğine dair yorum yapılabilir. Zaten kesme ve kurban ayini de satanizmin en belirgin vasıflarından birisidir diyebiliriz ve şeytani tarikata bağlılığı gösteren en önemli unsurlar arasında yer almaktadır. Dikkat edilirse hem katil hem de kurbanı daha önce birlikte kedi kesmişler ve birkaç kez de bu eylemi yaptıklarını yine İkbal'in WhatsApp mesajlarından çıkarabilmek mümkün. En azından gazetecinin iddiaları bu yönde, ben de ona istinaden söylüyorum. Kaldı ki daha önceden de belirttiğim gibi satanist gruplarda kediler veya yer yerde insanların kurban edildiğine dair haberler medyaya yansımaktadır. Cinayetin insel oluşumla alakalı olabileceğine dair yorumlar yapılmıştı ama bu oluşumla alakalı olduğunu gösteren ikna edici bir emare veya karineden söz etmek biraz zor. Görünüşe bakılırsa inselden ziyade bu cinayetin satanist ayini veya satanist eğilimleri taşıyan bir özellikte olduğunu veya böyle bir cinayeti andırdığını söyleyebiliriz. İnsel, istemsiz bekarlar anlamına gelen bir kelime, arzu etmelerine rağmen kendilerine romantik bir partner bulamayan, bunun eksikliğini hissedenler için kullanılan bir tanımlama, İnternet sitelerinde alt kültür üyeleri için kullanılan bir isim olarak dikkat çekmekte. Sanal ortamda kendi aralarında konuşan bu insel gruplar kadın düşmanlığı, kadına karşı şiddet, özellikle de kendileriyle cinsel birlikteliği reddeden kadınları öldürme ve onlara tecavüz etme, ölüm, şiddeti teşvik etme gibi veya nefret söylemi kullanma gibi muhtevalarda konuşmalar yaptıkları tespit edilmiş çeşitli internet platformlarında. Neticede insel topluluklar genelde kadın düşmanı ve şiddeti özendirici eğilimi taşıyan ve erkeğin mutlak üstünlüğünü benimseyen kişiler olarak nitelendirilebilirler. Bu özelliklere baktığımız zaman katil Semih'in böyle bir eğilim içerisinde olduğunu gösteren bir veri yok. Dolayısıyla da Semih'in bu özelliklere, bu kriterlere uymadığını anlıyoruz. Diğer yandan İkbal'in görüntüsüne bakıldığı zaman herhangi bir zorlama olmadığı da ortaya çıkınca geriye ne kalıyor? Kutsallaştırılmış bir ritüel. Bu nedenle de büyük ihtimalle bu cinayetin satanist eğilimler neticesinde işlendiğini görüyoruz ki nitekim satanist imgelerin kullanılması, keza katilin odasında bu imgelerin bulunması da bu cinayetin bu eğilimler nedeniyle işlendiğini ortaya koymaktadır diyebiliriz. Tabii ki daha detayını uzmanları dile getireceklerdir. Netice itibarıyla korkunç bir cinayet ve hakikaten de yürekleri ağza getiren bir cinayet. Bütün bunlar aslında neyi gösteriyor? Ailelerin kız olsun, erkek olsun gençlere mutlaka sahip çıkmaları gerektiğini gösteriyor. Gençleri adım adım izlemeleri gerektiğini gösteriyor. Arkadaş ortamlarını iyi tanımaları gerektiğini gösteriyor. Bunlar genç, adı üstünde, delikanlı. Dolayısıyla da bunun kadını, erkeği yok. Ve burada anlatılan hikaye şayet doğruysa, ki bunun da hemen kaydını düşerim. Buraya kadar anlattıklarımın her birisi birer iddia. Ancak bu hikaye bize çocuklarımızı başıboş bırakmamamız gerektiğini gösteren son derece acıtıcı bir hikaye olarak karşımıza çıkmaktadır. Umarım faydalı olmuştur. Umarım satanizmle ilgili az da olsa bir fikir edinebilmişsinizdir. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.